Wasteland and run. Please strike me thunder.
Birine hak verdim.
Let me get closer
Düştü bir.
Please strike me thunder.
<clears throat> Dikkatli oynayalım.
Dikkatli oynayın, yavaş oynayın.
Bizde inatlaşan var mı gelmeye çalışan?
Bilmiyorum bak, göremiyorum.
Göremiyorum da bir sürü takım vardı.
Sağımızda var.
Ben bug'da kaldım. Bakacağım, solda var.
Yanımıza gelen oldu.
Kişi şuraya doğru gidiyorlar.
Geldim size.
Watch out!
Aynen, tam indiğiniz yere inenler var.
Arkama inen de oldu.
Açıkta yakalayabilirsiniz onları. Uf, içeriye girdim lan birader.
Helal sana birader.
Pencereden içeri girdim vallahi Tokyo.
2-3 tane vurdum da.
Watch out!
Şurada da var ha. Dikkat edin.
Hadi oğlum adam gibi bir silah be. Nerede?
Alt katta. Sol alt.
Yakala onu kardeşim benim.
Nasıl yakalayayım kanka adam pompalıyla.
Orada değil. Diğerinin sol altıydı. Aldık onu. Bir tane daha var orada.
Düştü bir. Helalsin.
Çıktım rush'a. Bir tane daha var orada. Çıkıyor üst kata.
Raşa mı çıktı? Arkandayım.
Geçtim ben.
Benim yan tokim de dolu. Bir de sakin olun aga. Ben de yer aldım.
Aynı yerden bir tane daha aldım.
Tamam acele ediyorsunuz ama tek tek rush atıyorsunuz,
Hele.
Yok yok.
haberiniz olsun. Güzel ama.
Murat'ın üstüne aldım.
Sol tokim dolu diyorum bak. Oraya raşa çıktığınız anda boku yiyeceğiniz moruk.
Tamam tamam. Çıktık geçtik biz orayı. Çatını da görüyorum.
Şunun içinde.
Şurada.
Marked a location.
Ben hala silah arıyorum. Pompalım var. Acele etmeyeceğim abi.
Düşürdüm orayı. Son bir kaldı.
Amigo'nun çatı kaldı o zaman.
Bir şey diyeceğim. Hayır hayır, Amigo'nun çatı beyazlı adam düştü. Şuraya oynayın. Şuraya. Murat. Murat.
Geliyorum abi.
Şuraya rush atın, rush atın. İki kişisiniz lan, gidin.
Tamam.
Tamam geldim. Canım hiç yok.
Canın yok mu? Al attım.
Tamam tamam sağdan. Hayır gidin şuraya. Lan şuraya bir rush atacağım altı üstü ya daha.
Attık, dışarı atladı bir dakika.
Gazi adamı göster.
Koşuyorum, geldim.
Murat dışarı atladı, dikkat et.
Tamam işte arkadaşını kaldırmaya gidiyor.
Tamam bir saniye bir saniye.
Kaldırtmayın onu.
Dışarı kaçarsa bende.
Bu kadar ya, elinize sağlık.
Aldım. Murat
Temiz mi?
Temiz kanka.
arkaya med attım ha. Al al.
Watch out!
Şuralarda başka takımlar var.
Nerede o?
Dikkat edin.
Arkaya duvara atmıştım.
Kili çekemedim lan.
Oynadım.
Ben de ona sıkıyordum tam. Şurada bir tek bir kişi var.
Watch out!
Sağda da birileri var şurada.
Watch out!
Elim ısınmadı daha ya.
Benim de öyle. İndiremiyorum.
Kaskım yok. Tek yiyeceğim şimdi milletten.
Bir zırh
Karşı çatıda
Ay oğlum.
bulmam lazım.
var. Mavilerin çatıları şey, kırmızıların çatısında da var. Bunun değil bir arkasında. Dikkat edin.
Birine hak verdim. Aldım onu. Şurada vermiştim.
Marked a location. Watch out!
Aynı yerde biri daha var. Aynı yerde biri daha var.
Aynı yerde bir daha var. Okey.
Ona kaldırmaya koşuyordu.
Size mi yoksa başkalarına mı?
Yok bana değil, başkasına sıkıyor.
Artık
Lan sağa geçiyor adamlar.
Ben niye görmüyorum?
Görmedim.
Şurada canları çok az. Hepsini iki kişi mi düşürdünüz sağda siz?
Senin işaretin gelmiyor bize işte onu attığında.
Şu. Gelmiyor mu şu an?
Ben de kalmadım.
Koştu.
Geliyor geliyor.
Çok ileri geçti.
Gel gel abi şuraya. Kanka adamlar burada burada.
Ben canlanıyorum.
Şuraya gitti biri.
Marked a location.
Ha, iki kask varmış çatıda.
Burada buradalar buradalar.
Burada.
<clears throat>
Headshot'ı var benim AK'den.
Bomba var red orada.
Tamam gitmedim ileri.
Tamam sıkıntı yok. Patladı bomba.
Lan!
Oy! Oğlum içime bomba geldi.
Geliyorum kanka.
Bir tane daha geldi.
O bomba bana gelmedi.
Acele etmeyin. Gazi nereye gittin?
Buradayım buradayım, arkanızdayım, geldim. Loot attım orada.
Tutacağım ben amigoyu.
Ben öldüm ya.
Çatıya çıkıyor. Aa.
Nasıl öldün?
Vallahi bitirdi.
Bomba geldi.
Abi can basacağım, canım yok.
Bir tane vurdum ona.
Geri çık.
Can abi can basacağım.
Düştü bir.
Al kili.
Önümde burada canı çok az.
Kim bu?
Acele etme acele etme. Acele etme, botla oyalanacak.
Yavaş ol.
Tamam bana oyna, üstteyim.
O bot.
Üstteyim. Üst al.
Geldim abi.
Ali oraya oynarsan alabilirsin. Dikkat et kanka.
Aldım. Temiz.
Eline sağlık.
Evet.
Temiz.
Geldim sağlık.
Burada bir fazla daha var. İleri kaçtı.
Bota bot.
İleri kaçtı bir tanesi.
Ha okey. First aid yok bende.
Bende de yok abi.
Bunlarda da yok. Dikkat edin. Kar vardı onda. 4 attım buraya. Şuraya gitmişti biri.
Marked a location.
Kanka first aid lazım bana. 0 0.
Aa, gel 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 gel.
Yok abi.
Varmış üstümde, özür. Geliyorum sana. Bekle bekle geliyorum. Bot geldi. Ha, salmıyorduk değil mi?
Bot.
Al kanka. Şunu da al.
Eyvallah kanka.
Arka tarafa bir adamlar gitti. Bir kişi gördüm ben giden de.
Burada bir bot mu vurdun sen sadece?
Aynen bir bot vurdum ben orada.
Bir tane daha geliyor bot.
Marked a location.
Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Aleykümselam.
Kask yelek tasarlı benim.
Söyleseydin ya kanka, arkada vardı ya.
Ben şimdi bırakacağım oraya, alırsın.
Benim her yer lootlanmış.
Bırakacağım.
Hı hı.
Herkes 3 set AVM alacak, merak etmeyin.
Araç geliyor önümüze.
Aynen gördüm.
Ali sprey at.
Düştü bir.
Lan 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 lan.
Ne yaptı?
Ne yaptınız oğlum öyle siz?
Ben yanlışlıkla çıka bastım.
Ha? Niye?
Yanlışlıkla. Skop açacağım diye.
Ben hiçbir şey yapmadım. Ben hepimiz öldük sandım. Ben infazlamış.
Senin fazladı kanka direkt.
Fazladılar. Ay bizden biri yere zıplayıp öldü, haberiniz olsun.
Ben anlamadım bir şey.
Yok yok, ben direkt şey düştüm ya.
Arabadan indim. Direkt çocuğa ateş ediyordum.
Arabadan düştüm.
Bu arada arabadan inince hepiniz uçtunuz.
Hayda.
Biriniz değil.
Ben de uçtum değil mi kanka?
Evet.
Ha, tavaya yapıştırsana.
Araba çarpmadan indi herhalde hepiniz.
Sağladım mı?
Tavala tavala.
<laughs>
Bunun canı daha az. Diğeri daha iyi.
Uf. Ali gözümün önünden kaydın gitti kanka.
<laughs> Kanka ya skop açacağım diye bir anda çıka bastım.
Allah Allah.
Yan yana ya.
Yok canım. Vallahi.
Vallahi.
Sonra
Öldüm. Kanka o soldaki araba, arkadaki arabayı alalım.
4 tane yeşil küçük ev ediyor.
Watch out!
Arkadaki arabayı alalım şunu.
görmüyorum okey.
4 tane yeşil küçük ev mi?
Alanın içindeki mi?
Şurası şurası.
Tamamdır dostum, çok sağ ol.
Dur ben sana.
Yeşildeler miymiş amigo?
Şuradalar büyük ihtimal aynen.
Tamam.
Can abi bu alanın içinde yeşil ev var ya, sarı araba var
<coughs>
Tamam bildim.
patlak yolda, Pochinki'nin orada.
Bildim.
O taraftalarmış çocuklar.
İyi bura lan.
Hileler yani.
Hadi bakalım.
Ay 2 3 kask buldum lan. Hiç beklenmedik bir an çıkar karşıma.
Ben öldüm Ali, kendin oyna. Oğlum 4 kişi şurada, o adamlara bakacağız diye öldüm ha.
Enemies ahead!
Acele etme Ali.
Fark ettim. Aldım.
Alan geliyor Ali. Bombaya dikkat. Gaz kempti bence bir kez daha.
Kili çaldılar. 93'ler de geldi.
Eline sağlık.
Çık alandan lan canım.
Bir yerden AVM'li 93'ler kesiyor, haberin olsun.
Sana bir şey diyeyim mi?
Karşımda.
Mal gibi adamlar öldüm ha.
Fark ettim. Ve yakaladılar işte, yapacak bir şey yok.
Evin içine gir gaz kemp istersen. Gördün Ali.
Biliyorum.
Ses çıkar mı?
Gitmelerini bekliyorum.
Bir dakika.
Alan bir tık vuruyor ha, dikkat et.
Aynen. Sağdakini alıp
Bir kit daha beklersin.
Yok yok.
Sonra bir köşe seç, bir köşe seç oyna.
bence de.
Yok yok.
Arabaya bindiler gidiyor.
İyisin.
Kitin yok mu?
Yok. Şu önümdeki adamdan alacağım.
Tam çık artık kanka o zaman. Çık.
Gördün koşanı. Aldın onu. Yakaladın, yakaladın, yakaladın. Sağda açıktakini vursaydın.
Bir saniye.
Tam bas şimdi.
Keşke kill alsın.
Onu da çok rahat al. Solunda da var.
Ya otur otur.
Onu da al.
Oğlum soldakini çıksana mı?
Lan bir dur kankam, görmedim onu.
Görmedin mi?
Onu görmedim. Cam basmam lazım.
Nasıl ya? Beleş kill.
Yemin ederim görmedim.
Ah be oğlum. O oyuna yakışmadı be.
Görmedim onu. Vallahi yakışmadı.
Ana.
Görmedim yemin ederim.
Ben şu an şok oldum.
Neyse, eline sağlık. Tüh be.
Eksi çok yedim kanka ya. Çok eksi.
Alandan çıkamayacak bu çocuklar.
Eksi 5 çıkarlar artık.
Aa, 5 geldi alan. Çocuğu kaldırdığı an düşecek.
Ya hadi oyun oynadı.
So I've come to the conclusion, I'm just one man amongst thousands.